Bismillahirrahmanirrahim. Kurbanda kurban edilmek üzere taksitle bir hayvanın satın alınması caizdir. Bu noktada öncelikle akitlerin peşin veya taksitli yapılabileceği esasını hatırlamak gerekir. Bilindiği üzere standart ticari ürünleri peşin olarak satın alabildiğimiz gibi, ödemesini bilfiil hemen yaparak peşin olarak satın alabildiğimiz gibi vadeli olarak satın almamız da mümkündür. Bu noktada yalnızca sarf ahkamı dediğimiz, yani parasal hükümlere konu olan kuyumculuk ürünleri, kuyum ürünleri, zinet eşyaları, para niteliği taşıyan nakit varlıklar, bunlarda vade haramdır. Bunun dışında ticari sil'a, ticari emtia, ticaret malı dediğimiz eşyaların, nesnelerin vadeli olarak satın alınması dinen caizdir ve helaldir. Bu noktada kurbanlık hayvanın satın alınmasında da yine peşin olarak alımı caiz olabileceği gibi vadeli olarak satın alınmasında da dinen herhangi bir beis yoktur. Dolayısıyla diyelim ki çek, senet veya sözlü olarak vadeli bir biçimde kurbanlık hayvan satın alındığı takdirde icap kabulün gerçekleşmesi akabinde, yani satıcının size bunu şu fiyattan sattım, alıcının da ben de şu ay içerisinde ödemek koşuluyla, şu vade tarihinde ödemek koşuluyla şu fiyattan net bir biçimde rakamı küsuratı ile şu fiyattan satın aldım demesi durumunda hayvanın dediğimiz gibi çekle, senetle veya sözle, taksitle satın alınması herhangi bir şekilde akdin cevazını engel değildir. Bu şekilde taksitle satın alınan hayvanın mülkiyeti müşteriye intikal ettiği için o an itibarıyla bayram günleri geldiğinde o kurbanı Allah Teala'nın zatına tahsis ederek kurban etmesinde, kurbanı kesmesinde herhangi bir beis ve problem söz konusu değildir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.